Next4biz, müşteri hizmetleri yönetimi alanında yepyeni bir paradigma geliştirdi. Bugün artık yeni müşteri kazanmanın en doğru yolunun mevcut müşterilerle kurulan ilişkinin güçlendirilmesi, mevcut müşterilere yaşatılan deneyimin her geçen gün geliştirilmesi ve iyileştirilmesi olduğunu biliyoruz.
Özellikle pandemi döneminde çok net biçimde gördük ki müşterilerin bundan sonra markalarla olan etkileşimi daha çok dijital kanallardan olacak.
Bugünün potansiyel satın almacıları, yani müşteriler, kelimenin gerçek anlamında birer netandaş haline gelmiş durumda. Peki neden next4biz müşteri hizmetleri yönetimi alanında yeni bir paradigma geliştirme ihtiyacı duydu? Bugün müşteri deneyimi yönetimi alanında markaların önünde 5 önemli bariyer olduğunu görüyoruz.
İlk sorun, müşterilerin markalarla iletişim kurma biçimi tercihlerinin markalardan önde olmasından kaynaklanıyor.
Müşteriler markalarla sadece iletişim içerisinde olmak değil, daha çok dijital etkileşim içerisinde olmayı tercih ediyorlar. Omnikanal iletişim deneyiminde kritik nokta bütünleşiklik ve eş zamanlılık. Bunu henüz gerçek anlamda müşterilerine sunabilen kurum sayısı çok az. Çünkü çok zahmetli ve maliyetli.
İkinci sorun, müşterilerin tüm kanallardan ilettikleri bildirimlerin, yani taleplerin, şikayetlerin, önerilerin vesaire, bunların takibi. Müşteri bildirimi takibi başlı başına ayrı bir iş haline dönüşmüş durumda.
Bunun için en yaygın çözüm yolu sürekli büyüyen müşteri hizmetleri yönetimi birimine bu sorumluluğu devredivermek. Bu durumsa kurum içerisinde ya organizasyonel çatışmalara sebep oluyor ya da bildirimlerin oradan oraya forward edilirken kaybolmasına ve nihai olarak da müşteri şikayetlerine sebep oluyor.
En yaygın üçüncü sorun hizmet kalibrasyonu ile alakalı. Her seviyede hizmet birimlerinde görev alan personelin iş yapma biçimleri müşteriye sunulan hizmetin yarattığı memnuniyeti doğrudan etkiliyor. Hala hizmet türlerine göre hizmeti standartlaştırmak kurumların çoğu için hayal. Ahmet'in verdiği hizmetle Ayşe'nin verdiği hizmet aynı olamıyor maalesef. Hatta Ahmet'in öğleden önce verdiği hizmetle öğleden sonra verdiği hizmet de standartlaştırılamıyor. Ya da kanallar arasında kalibrasyon farkı neredeyse doğal karşılanıyor.
Dördüncü yaygın sorun verimlilikle alakalı. Bu sorunu üçe ayırarak ele alabiliriz. Müşteri sayısı arttıkça ve etkileşim derinliği geliştikçe yaşanan verimlilik problemleri, hizmet yönetimi süreçlerinden yaşanan verimlilik problemleri ve bu alanda yapılan teknoloji yatırımının her geçen gün düşen verimliliği. Her üçü de özellikle orta ve uzun vadede kurumlara büyük külfet yaratıyor.
Son tespitimiz ise hizmet süreçlerinin ve çıktılarının raporlanmasına dair yaşanan kaos. Ya veri çok karmaşık ve bu nedenle de anlamlı sonuçlar çıkartılamıyor ya da teknik olarak veri farklı farklı uygulamalarda dağınık durumda. Bu nedenle de ne büyük resme hakim olabiliyorsunuz ne de gerektiğinde yeterince detaya inebiliyorsunuz.
İşte son 20 yılda yaptığımız Ar-Ge çalışmalarıyla geliştirdiğimiz next4biz teknolojisiyle özellikle bu 5 temel soruna çare olmaya çalışıyoruz. Peki next4biz bu 5 soruna nasıl çözüm yaratıyor? İletişim problemlerini çözmek için gerçek omni kanal deneyimi yaşamaya neden olacak bütünleşik ve eş zamanlı etkileşim yönetimi çözümünü sağlıyor. Bunun için hem mevcut ve potansiyel tüm iletişim kanallarını next4biz kendi üzerinde entegre ediyor, hem de next4biz bugünün müşterilerinin en çok tercih ettiği iletişim kanalları uzantılarını kurumların kullanımına sunuyor. Bunun en somut örneği self-service portali. Self-service, müşterilerin kendi bildirimlerini kategorik olarak kendilerinin oluşturup online olarak takip edebilecekleri bir platform. Aynı zamanda Bilgi Bankası sayesinde özelleştirilmiş bir arama motoruyla müşterilere birinci seviyede çözüm sunuluyor. Takip probleminin çözümünü next4biz altyapısına kategorik iş akışları oluşturma özellikleri ekleyerek kökten hallettik. Müşteri bildirimlerinin gecikme yönetimini kurum içinde eskalasyon zinciri tasarlamanıza ve her bir kategori ve iş adamı için ayrı ayrı servis seviyesi hedefleri belirleyerek sistemin otomatik olarak bu servis seviyesi hedeflerini takip etmesini sağlayan araçlar geliştirdik. Kalibrasyon problemlerini çözebilmek için daha çok çağrı merkezi uygulamalarında rastlanan Agent Scripting özelliklerini CRM katmanına ekledik. CRM'de kullanıcı ekranlarını her bir kategori için ayrı ayrı olmak üzere kullanıcıların müşterilerle diyaloglarında kullanabilecekleri soruları ve müşteri cevaplarına göre dinamik olarak değişen biçimde kullanabilecekleri açıklamaları tek bir satır kod yazmadan eklemenize yardımcı olacak tasarım çözümünü oluşturdu. Kalibrasyon için müşteri temsilcilerin hayatını bir nebze kolaylaştıracak çözümü yapay zekada bulduk. Yapay zeka modülü müşteri bildirimlerini anlıyor ve insandan daha yüksek oranda bir kategori ilişkisi kuruyor. En önemli verimlilik sorununun yapılan yazılım yatırımı sonrasında yazılımın kuruma uyarlanması, kuruma özel hale getirilmesi için en az lisans yatırımı kadar ilave özel danışmanlık bütçesi gerekmesinden kaynaklandığını gördük. Bu nedenle de next4biz'in tüm uyarlama sürecinde kullanılmak üzere geliştirilmiş çok basit bir web arayüzüne sahip yönetim paneli mevcut. Tüm müşterilerimiz uyarlamalarını kendileri gerçekleştiriyor. Bir diğer verimlilik unsuru yine yapay zeka ile alakalı. Öğrenen makine metoduyla geliştirilmiş bu çözüm sayesinde next4biz kullanan kurumlar insan eli değmeden müşteri bildirimlerini otomatik olarak çözümleyip kapatmaya başladılar. Bunun finans sektöründeki uygulamaları çok başarılı oldu. Verimlilik demişken Next4Biz'in entegrasyon katmanından bahsetmemek olmaz. Bugün birçok kurum next4biz sayesinde tüm uygulamalarını tek ekrandan yönetmeye başladı. Tek ekran, kurumların Next4Biz'e kendi verdikleri isim oldu. next4biz, izleme ve analiz problemlerini çözmek için en çok kullanılan müşteri hizmetleri performans kriterlerinin yer aldığı dashboardlar geliştirdi. Aynı zamanda da kök neden analizleri yapmayı sağlayacak operasyonel raporlar katmanı sayesinde de daha derinlikli analiz imkanını kullanıma sundu. İşte Next4Biz'in müşteri deneyimi yönetimi alanında geliştirdiği yeni paradigmanın kısa bir özeti.